Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'den Sırp Entite Meclisi'ne tepki. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç, Bosna Hersek sınırları içerisinde bulunan Sırp Cumhuriyeti Ulusal Meclisi'nin olağanüstü oturumunda aldığı kararlara ilişkin, Türkiye, Bosna Hersek'in egemenliğini ve toprak bütünlüğünü güçlü bir şekilde desteklemeye kararlıdır ifadesini kullandı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç, Bosna Hersek sınırları içerisinde bulunan Sırp Cumhuriyeti Ulusal Meclisi'nin olağanüstü oturumunda aldığı kararlara ilişkin, Türkiye, Bosna Hersek'in egemenliğini ve toprak bütünlüğünü güçlü bir şekilde desteklemeye kararlıdır ifadesini kullandı. Bilgiç, Bosna Hersek'in iki entitesinden biri olan Sırp Cumhuriyeti Ulusal Meclisi'nin aldığı kararlar hakkındaki soruya yazılı yanıt verdi. Bilgiç, Türkiye'nin Balkanlarda ve özellikle Bosna Hersek'te barışın sürdürülmesi ve refahın artırılmasına yönelik çabalarda her zaman en ön saflarda yer aldığını, Sırp Cumhuriyeti Ulusal Meclisi'nin 10 Aralık'taki özel oturumunda alınan kararlara ilgili endişeleri Bosna Hersek'in tüm dostları gibi Türkiye'nin de paylaştığını kaydetti. Entite Meclisi'nde alınan söz konusu kararların anayasal ve hukuki çerçeve ve dolayısıyla Bosna Hersek vatandaşlarının fazlasıyla hak ettikleri barışçı ve müreffeh gelecek için zararlı olduğunu değerlendirdiklerini belirten Bilgiç şunları kaydetti. Bu durum aynı zamanda Balkanların ve Avrupa'nın tümünün barış ve istikrarı içinde bir sınama teşkil etmektedir. Bosna Hersek'in gerçek gündemi olan ekonomik kalkınma yoluna bir an evvel dönmesi için uluslararası toplumla birlikte gayret göstermeye devam edeceğiz. Bu anlayışla barışa ve refaha zarar verme sorumluluğunu taşıyacak olanları tek taraflı eylemler yerine anayasal ve hukuki çerçeveye riayet etmeye ve diyaloğa başvurmaya çağırıyoruz. Türkiye, Bosna Hersek'in egemenliğini ve toprak bütünlüğünü güçlü bir şekilde desteklemeye kararlıdır.